Geldim müşteri ihtiyaçlarını belirlemeye. Şimdi aslında ilk başta biz ne yaptık? Müşteriyle ilk selamlaşmamızı sağladık. Müşteriyi analiz ettik. Aslında analiz ederken müşteri ihtiyaçlarını belirledik. Ancak müşteri ihtiyaçlarını satış süreci sonuna doğru bir kere daha belirleyerek geri bildirimde bulunmamız gerekiyor. Mesela ilk başta analizi yaparken işte nereden geliyorsunuz? Burada ne kadar süre kalabilirsiniz? Bunun için, bu eğitim için ne kadar bütçe ayırabilirsiniz gibi sorularla müşteri ihtiyaçlarını belirledikten sonra hangi eğitimi müşteriye vermemiz gerektiğini, bu eğitimi verirken ne gibi bir ödeme içeriğini belirleyeceğimizi zaten en başta belirledik. Bunları yaparken ilk önemli nokta müşteriye soru sormak ve müşteriyi soruların cevabını dinlemek. Yani müşteriyi kesmeden müşterinin sorulara verdiği cevapları iyi bir şekilde dinlemek. İkinci nokta, müşteri görüşmeleri ve ihtiyaç analizini tamamen sonuçlandırmak. Tutmuş olduğumuz notlara şöyle bir dönüp bakarak neler yazmışız? Bu müşteri buraya ne kadar süreliğine gelecek? İş yerimi açmak istiyor, bir ay burada kalabilecek mi? Yoksa bir haftalık eğitim mi kendisi için uygun olacak? Bunları netleştirip bir kendimize plan oluşturmak ve ardından sizi doğru mu anlıyorum? Buraya ne kadar zaman ayırabilirsiniz dediğimizde bir aylık süreyi buraya ayırabileceğinizi söylediniz, doğru mudur diyerek geri bildirimlerde bulunmasını sağlayıp bunları inceleyerek müşterinin ihtiyacını tam olarak ne yapabilmek bizim için önemli olan karşılayabilmek. Bu arada bunu yaparken müşteriyi kaçırmamak için bölgenizde bulunan aynı işi yapan firmaları araştırarak fiyatların neler olabileceği, o firmalarda eğitim içeriklerine nelerin verildiği hakkında bilginiz de olursa müşteriniz size ama işte şuradaki firma da bu fiyata satıyor hem şu ürünleri de gösteriyor dediği zaman o itirazı karşılayabilmek, bizim eğitimimizin müşteriye ne gibi faydaları sağlayacağını sunabilmek açısından pazar araştırmasında yapmış olmanız oldukça önemli bir kavram olarak karşımıza çıkacaktır. Pazar araştırması kadar rakip araştırmasını da iyi bir şekilde biliyor olmanız gerekir. Bunları yapabilmek için rakiplerinizi müşteriymiş gibi arayarak eğitim fiyatlarını öğrenebilir, eğitim içeriklerini öğrenebilirsiniz. Müşteri ihtiyaçlarını belirleme süreci eğitim satışında başarılı olmanın temelidir. Çünkü müşterilere özel çözümler sunarak onların beklentilerini karşılayabilir ve memnuniyetlerini arttırabilirsiniz. Bu süreci dikkatlice yöneterek müşteri odaklı bir yaklaşım benimseyebilir ve uzun vadeli müşteri ilişkileri kurabilirsiniz.